Arkadaşlar Metin Yayınları'nın bu seneki A Y T denemelerinden güzel bir katı cisim sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Taban yarıçapı sekiz birim, yüksekliği on beş birim olan iki dik koni tabanlarından şekilde gösterildiği gibi birleştiriliyor. Buna göre bu cismin içine sığabilecek en büyük kürenin yarıçapı kaç birimdir diye sorulmuş arkadaşlar. Aslında en büyük küreyi tam şu kesişme yerlerine yerleştireceğiz. Ama tabii ki burada en geniş kısım tam şu kesiştikleri yer olduğu için e, bu en geniş kısma küremiz sığmayacak. Neden? Çünkü e, şurasını yarıçapı kadar kabul edersek, küreyi tam buraya yerleştirdiğimizi kabul edersek e, içlerine tam giremeyecektir arkadaşlar. E, teğet olacaktır onlara. Yani aslında şu külahları, yani bunları külah gibi düşünürsem şöyle çizmeye çalışayım ben arkadaşlar. Biraz da geniş çizeyim. Yani tam yandan baktığımızda şöyle gibi olsun. Şöyle yapayım. Sanki bu şeklimiz bu olsun yani. Burada bunun içine sanki bir e, yandan baktığımızda daire yerleştirmişiz gibi düşünün. Yani şu şekilde şöyle daire yerleştirmişiz. Dediğim gibi yandan bakıyoruz. Profilden bakıyoruz. Şöyle yan profilden. Tamam değil mi? E, bu şekilde yerleşecek. E, burada bizim dediğim gibi tam şu yandan bakıyoruz arkadaşlar. Aslında küremiz, yani nasıl diyeyim, onu çizmek buraya zor olacak ama şuradan şöyle değmiş. Tam teğet bir şekilde şuralara da değiyor. Şöyle yerleşiyor. Biraz elips gibi oldu ama E, anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Yani şuralarda boşluklar kalıyor. Şu aşağılarda da boşluklar kalmış oluyor. Yandan baktığımızda da bunun gibi olsun. Aslında şurası bizim e, çapımız oluyor. Şurası da bizim neyimiz oluyor? Bakın şuraya kadar olan kısım yüksekliğimiz geliyor arkadaşlar. E, yarı çapımız sekizdi. O zaman şuradaki çapımızın on altı olduğunu biliyoruz. Şuranın tamamı on altı. Şuradan birleştirirsek de burası da kaç birimmiş arkadaşlar? Şöyle yaptığımızda yüksekliğimiz burası on beş birimmiş. Çapımız on altı idi. Şuraya kaç kalmış olacak? sekiz kalmış olacak. Şuradaki uzunluğunda sekiz geleceğini söyleyebiliriz. Merkezden şu teğet noktasına birleştirdiğimizde dik geleceğini biliyoruz. Şuranın da kaç derece geleceğini biliyoruz. doksan derece. Çünkü şeklimiz simetrik bir şekilde konulmuş buraya. doksan dediğim yerin şurası olduğunu görmüş olalım arkadaşlar. Yani yüksekliğimizle yarıçapımızın kesiştiği nokta arkadaşlar. Aslında burada bakın sekiz on beş kaç üçgeni oluşmuş oluyor? on yedi üçgeni oluşmuş oluyor. Onu biraz şöyle büyüterek şöyle çizmiş olursam arkadaşlar. Şimdi şurası bizim sekiz olan kısmımız. Burası on beş, burası da on yedi. Kürenin yarıçapı dediği yer de şu benim birleştirdiğim dik uzunluk. Aslında bize bu dik uzunluğu sormuşlar arkadaşlar. Burası bizim küremizin yarıçapı gelecek. E bu üçgenin alanından gidersek yarıçapı hesaplayabiliriz diye düşünüyorum. Alanımızı şöyle hesaplayabiliriz. sekiz çarpı on beş bölü iki. Aynı zamanda on yedi çarpı R bölü ikiden de hesaplayabiliriz. Burada ikiler birbirini götürür. Her tarafı on yediye bölersek sekiz kere on beş yüz yirmi yapar. R'miz de yüz yirmi bölü on yedi olarak hesaplanmış olur arkadaşlar. Doğru cevabın B olması gerekir. Umarım açıklayıcı olmuştur.